Kemal'in askerleriyiz.
Bugün iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ilk döneminde yaşanan sorunları ele almak ve bu sorunların temelinde yatan politikalara dair bir değerlendirme yapmak için bir aradayız. Ne yazık ki eğitimde yaşanan sorunlar her geçen yıl katlanarak artmaktadır. Eğitim, güncel siyasetin ve hamasetin aracı, iktidarın kendi ideolojisini dayatmasının, istediği biat ve itaat eden toplumu inşa etmesinin aygıtı haline getirilmiştir. Bunun sonucu olarak önceki dönemlerden devreden sorunlara bu eğitim döneminde yenileri eklenmiştir. Peki bu sorunlar nelerdir? Hep beraber bakalım. Yaklaşık bir buçuk milyon öğrenci örgün eğitim dışında kalmıştır. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört M E B istatistiklerine göre eğitim dışındaki çocuk sayısı altı yüz on iki bine ulaşmıştır. Bu sayı son üç yılın en yüksek seviyesindedir. Erkek çocuklar hane dışında gelir getiren işlerde çalıştırılmakta, kız çocukları ise erken evlilikler ve ev içi bakım yükü nedeniyle eğitim dışına itilmektedir. M E B'in uyguladığı politikalar çocuğun üstün yararına değil, eğitimde dinselleştirme ve piyasalaştırmaya hizmet etmektedir. Okul ve derslik ihtiyacı karşılanmamıştır. Başta deprem bölgesi olmak üzere ülke genelinde ihtiyaç duyulan okul ve derslik sayısı karşılanmamış, eğitimde yatırımlara yeterli bütçe ayrılmamıştır. Bu nedenle yıllar önce sonlandırılacağı vaat edilen ikili eğitim uygulaması devam etmekte, ders sürelerinin kısalmasına ve öğrenme kayıplarına yol açmaktadır. İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde kırk kişiyi aşan kalabalık sınıflar olağan hale gelmiştir. Bir öğün okul yemeği sözü tutulmamıştır. Türkiye'de altı buçuk milyon çocuk aşırı yoksulluk içinde yaşamaktadır. O E C D'ye göre Türkiye'de çocuk yoksulluğu oranı yüzde yirmi ikidir ve her beş çocuktan biri yeterli beslenememektedir. Eğitim daha da piyasalaştırılmış ve ticarileştirilmiştir. A K P iktidarı kamusal eğitimi niteliksizleştirerek aileleri özel okullara yönlendirmektedir. Özel öğretim kurumu sayısının artış oranı yüzde iki yüz yedidir. MESEM'ler çocuklarımızı hayattan koparmakta ve çocuk emeği sömürüsüne zemin hazırlamaktadır. M E B istatistiklerine göre MESEM'li öğrenci sayısı beş yüz on bir bin iki yüz yetmiş ikiye ulaşmıştır ve bu çocukların yaşam hakkı tehlikeye atılmaktadır.
Eğitimde dinselleştirme ve laik eğitim karşıtlığı artmıştır. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bizzat kullandığı ifadeler ve sergilediği tutumla iktidarın kendi dünya görüşüne uygun bir nesil yetiştirme hedefinin biçilmiş kaftanı olduğunu göstermiştir. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, tarikat, cemaat dediğimiz S T K'lerle protokol yapmaya devam edeceğiz diyerek bakanlığın iki bin yirmi üç yılı itibariyle tam iki bin yedi yüz dokuz tane protokol yaptığını söylemiştir. Okulların temizliği yapılamamış, güvenliği sağlanamamıştır. Milyonlarca öğrencinin eğitim gördüğü okulların temizliği yapılamamış, okul tuvaletlerinde tuvalet kağıdı, sabun dahi bulunamamıştır. Bakanlık bu durumu geçici ve güvencesiz istihdam biçimleriyle İşkur'dan kısa süreli çalıştırma gibi yöntemlerle çözmeye çalışmaktadır. Deprem bölgesinde eğitim sorunları katlanarak devam etmiştir. Deprem bölgesinde eğitim sorunları hala çözülememiştir. Eğitim emekçilerinin sorunları katlanarak artmıştır. Eğitim emekçileri yoksulluk sınırının altındaki maaşlarla çalışmaktadır. Öğretmenlik Meslek Kanunu ise öğretmenleri ayrıştırmış, ataması yapılmayan öğretmenlerin sayısı bir milyona çıkmıştır. Okul öncesi öğretmenlerin sorunlarına çözüm istiyoruz. Okul öncesi eğitim, nitelikli kamusal eğitimin temel taşıdır ve her çocuğun bu imkana erişimi sağlanmalıdır. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı yeterli kurum açma ve öğretmen atama sorumluluğunu yerine getirmemekte, mevcut öğretmenlere yeni angaryalar yükleyerek çalışma koşullarını ağırlaştırmaktadır. Kalabalık sınıflar, yardımcı personel eksikliği ve ağır iş yükü öğretmenlerin etkinlik ve gözlem çalışmalarını güçleştirmektedir. Arkadaşlar, birinci sınıflara bu sene karne verilmedi. Üzerinde Atatürk resmi ve İstiklal Marşımızın olduğu karnelerini alamadılar. Bunun yerine hiç kimsenin anlamadığı beş sayfalık bir rapor verildi. Biz de Yusuf Tekin'in kendisine bir değerlendirme raporu veriyoruz. Tarikat ve cemaatlerle ileri düzeyde işbirliği yapar. Tarikatlere, cemaatlere ve liderine itaatkardır. Sorumlu olduğu kişilerle sağlıklı iletişim kuramaz. Eğitimde laiklik ve bilimi değil, hurafeleri önceler. Eğitimin ve eğitim çalışanlarının sorunlarıyla ilgili sorulara doğru cevap veremez. Cumhuriyet değerleriyle uyumlu davranışlar gösteremez. Anayasa, hukuk, kanun bilgisine sahip değildir.
Kavram becerileri yeterli düzeyde değildir. Evrensel olarak tek tanım olan laiklik kavramını anlama ve tanımlama konusunda desteğe ihtiyaç duyar. Öğrenciler ve eğitim çalışanlarının sağlığını korumak için gereken önlemleri almaz. Peki Yusuf Tekin'e bizim ara tatilde önerilerimiz neler? Anayasa, Milli Eğitim Temel Kanunu okunacak, Nutuk okunacak, üç Mart devrim yasaları her an görebileceği bir yere asılacak ve anlaşılana kadar her gün okunacak. Atatürk ilke ve inkılapları okunacak ve bu ilkeler ışığında Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Eğitim Bakanı'nın görev ve sorumlulukları ile ilgili bir kompozisyon yazılacak. Kurtuluş Savaşı yıllarında savaşın tüm şiddetiyle sürdüğü bir dönemde toplanan ve Türk eğitim sisteminin temellerinin atıldığı birinci Maarif Kongresi'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı açılış konuşmasının analizi yapılacak. Güvenilir kaynaklardan Cumhuriyet tarihi okunacak. Eğitimle ilgili güncel sözcüklerden oluşan bir eğitim sözlüğü hazırlanacak. Bir okul öncesi eğitim kurumunda bir gün ellişer dakikalık altı derse ara vermeksizin katılacak. Bir organize sanayi işletmesinde haftada altı gün sabah sekiz, akşam on işçi olarak çalışacak. Bir gün okula aç gidecek ve bir günü bir simit ayranla geçirecek, suyu musluktan içecek.